Ağzım gelemedim ya. Evet, sümüstüm bıraktım. Ne oluyor? Yıkıcı verdi. Hemen şu şeye bakayım. Asti. Eyvah yandık. Arası. Ben söyledim. Sapırlıyor. Evet, oraya sırlayacağım senin. Ve aklından sapırlıyor. Ona yazı çıkacak. Yarın seni yok bitiriyor ve yatıyor ve ışık sapırlı ve sapırlıyor. Telefon çıktı. İstersen gece, gece olduğu halde havalar karada ya. Ondan sonra sabah geliyor. Bakın tekrar öyle geliyor. İnsanlar ışık yayıverdi. Ne oluyor ya? Bir şey yapacağım. Ağzı geliyor karşıda. Ve arada bir şey yok bitiriyor. Artık ben yatıyorum. Duramıyorum artık. Asti ağzım akla baktım. Bir bakacağım. Asti. Sporlu ağzım. Hemen yatayım ağzım. Hemen yatıyoruz. Oha, ne oldu? Aa, uzanmış. Yatmış. Ağzı ben kaldım. Yasemin'e gidecek. Artık ben yatıyorum. Sonra, sonra çekeceğim seni. Saati yok artık. Öpüyorum seni. Yok bitiriyor. Bay bay.